Tamam.
Spike B'de düştü.
Ay.
Spike yerleştirildi. Spike bir düşman kaldı.
Tabii.
30 saniye. Bir düşman kaldı. Bela. Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Susar. Öl.
Bir düşman kaldı.
Buraya. İleriyi tarıyorum. Dinlen artık.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi. Dinlen artık.
Bir düşman kaldı.
Geçti. Etkisiz.
Bir düşman kaldı.
Ölüm soğuktur dostum.
Oğlum alsanıza
Bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Kanka Jet zaten
Geri sayım başladı.
12.
Tek tabanca. Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada. Aynı yer, aynı yer.
Kuruldu.
Harika be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma be lan. Yapma lan. Buraya kadar taşıdık.
Neyse elinize sağlık ya.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Güzel.
Savunucular kazandı.